Merhabalar 4. sınıf değerli öğrencilerim. 4 basamaklı doğal sayılara bugün bakacağız. Güzel örneklerimiz var. İlk örneğimize bakalım. 1453. Şöyle hemen kalemin rengini beyaz yaptım. 3. Nerede? Birler basamağında. Yani şuraya yazalım. Birler basamağı diye. Birler basamağında olduğu için ben bu 3'ü 1 ile çarpacağım. Ne olacak? 3 olacak. 3 çarpı 1 3. 5 nerede? Onlar basamağında. Onlar basamağında olduğu için ben 5'i kaçla çarpacağım? 10 ile çarpacağım. 5 çarpı 10 50 yapacak. Bu 4 kaçlar basamağında? Yüzler basamağında. O zaman ben bu 4'ü 100 ile çarpacağım. 400 olacak. Bu 1 kaçlar basamağında? Binler basamağında olduğu için 1 çarpı 1000'den bu sayı 1000 olacak. Bakın toplayalım. 1000, 1453 sayısı gelmiş olacak. Var mı sıkıntı? Harikasınız. Yazarken nasıl yazacağız? 1453 şeklinde yazacağım. Tamam mıyız? Devam edelim. Sayımız 5639. Önce birler basamağından başlayalım. Birler basamağındaki sayı kaç? 9. Hemen yazıyorum. 9 çarpı 1'den 9 diye yazdım. Onlar basamağındaki sayı 3. 3 çarpı 10'dan kaç yazacağım? 30 yazacağım. Yüzler basamağındaki sayı 6 olduğu için 6 ile 100'ü çarptım. 600. 5 binler basamağında olduğu için 5 ile de 1000'i çarpacağım. 5000 olacak. O zaman bu sayının okunuşu 5000. Yüzler basamağında 6 var. 600. Onlar basamağında 30 var. 3 var. 3 çarpı 10'dan 30. 9. 9'u şu aşağıya yazalım. Oraya sığdıramadık. Bu sayı 5639 olacak. Var mı sıkıntı? Güzel. Devam ediyorum. Tabloda sayıların okunuşları ve yazılışları ilgili eksik bırakılan bölümleri doldurunuz diyor. Okunuş verilmiş. 2017. Bunu nasıl yapacağız? Binler basamağında 2 varmış. 2000 dediği için 2'yi yazdım. Yüzler basamağında sayı demiş mi? Dememiş. O zaman 0 yazıyorum. Onlar basamağında 10 var. Yani bir tane 10. Temsil etmesi için 1 yazdım. 20 olsaydı 2 yazacaktım. Onlar basamağında 7. Sonunda da 7 var. Bu sayıya bakalım şimdi. Binler basamağında 6 var. 6000.
Yüzler basamağında 7 var. 700. Onlar basamağında 8 var. 80. Birler basamağında 2 olduğu için 2. 6782. 3609'a bakalım. Binler basamağında 3 var. 3600. Onlar basamağında sayı olmadığı için bir şey demiyoruz. Birler basamağında 9 olduğu için sadece 9 yazacağım bir de. Tamam. 3609 var mı? Anlaşılıyor, güzel. 8000 binler basamağında 8 var. Yüzler basamağında kaç varmış? 100 var. 1 yazacağım. 51 diyor. Onlar basamağında 50 varmış. 5 yazacağım. Birler basamağında da 1 var. 8151 var mı? Sıkıntı. Şurayı size bırakacağım arkadaşlar. Şuraya yıldız bıraktığım yeri sizler aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bakalım kim doğruyu bulacak. 5000 birler basamağında 5 var. 700 yüzler basamağında 7 var. 20 onlar basamağında 2 var. 2. 5722. 2843. 2000 yüzler basamağında 8 var. 800 onlar basamağında 40 var. 4 var. 40. Birler basamağında 3 var. 43. 7164. Birler basamağında 7 var. 7000. Yüzler basamağında 100 var. 100. 7100. Onlar basamağında 6 var. 60. 4'ü de şuraya sığdırmaya çalışalım. 4. 7164. Sizlerden de 4410'u yazmanızı aşağı yorumlar kısmını bekliyorum arkadaşlar. Tamam. Birinci ödeviniz bu olsun. Devam ediyorum. Evet. Abaküs. Aşağıda verilen sayıları abaküs üstünden gösteriniz. Önce sayı yazalım. 9000. Binler basamağında 9 var. Yüzler basamağında 7 var. 700 dediği için. Onlar basamağında sayı var mı? Yok. Bir de 7'miz var. O zaman binlik 9 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sığdırabildiğim kadar arkadaşlar. 9 tane binlik var. Yüzler basamağında 7 olacak. 7 tane yüzlük var. Onluk var mı? Yok. Birlik kaç tane? 7 tane. 1. Var mı? Güzel.
Şimdi sen durdur burayı. Yandaki abaküsü sen doldur bakalım. Aynı sonucu bulacak mıyız? Binler basamağında 8 var. 8000. Yüzler basamağında 2 var. 200 diyor ya. Yüzler basamağında 2 var. Onlar ve birler basamağında bir şey olmadığı için 8200 yaz. Kaç tane binlik var? 8 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yüzlük kaç tane? 1, 2 tane var. Onluk ve birlik yok. Devam. Yine aynı abaküs. Binlik. Binler, yüzler, onlar, birler. Aynı mantık. Önce okunuşunu yazalım. 5000. Binler basamağı 5 olduğu için 5000. Yüzler basamağında 2 var. 200. Onlar basamağında 8 var. 80. Oraya sığmayacak şey yazalım. 81. Var mı burada sıkıntı? Güzel. Abaküsümüzü yerleştirelim. Binler basamağında 5 varmış. 1, 2, 3, 4, 5. Onlar basamağında özür dilerim. Yüzler basamağında 2 var. 1, 2. Onlar basamağında 8 var. Hemen yazıyorum 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Birler basamağında da 1 var. Güzel. Bu sayıya bakalım. 6027. 6 binler basamağında 6 olduğu için hatta büyük harfle yazalım. 6000 yüzler basamağında yok. Sayı 0 yani. Onlar basamağında 20 var. 27. Birler basamağında 7 var. 6000 1, 2, 3, 4, 5, 6 yazdım. Yüzler basamağında sayı yok. Boş geçtim. Onlar basamağında 20 yani 2 tane sayı var. Onlar basamağında 7 yani 7 tane sayı var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üçüncü etkinliğimiz de bitti. Son etkinliğimize bakalım. Aşağı 4 basamak sayıların okunuşları verilmiştir. Okunuşlarının karşısına doğru sayıyı yazınız diyor. 4120. Binler basamağında 4 var. Yüzler basamağında 1 var. Bir de onlar basamağında 20 var. 4120. Güzel. 8000. Binler basamağında 8 var. Diğer basamaklar boş olduğu için böyle. Aynen öyle 8000. 3046. Binler basamağında 3 var. Yüzler basamağında bir sayı yok. Onlar basamağında 40'tan dolayı 4 var. Ve birler basamağında 6 var. 3046. 7015. Binler basamağında 7. Yüzler basamağında sayı yok. Onlar basamağında 10 dediği için 1 var. Birler basamağında da 5 var. 7015. 9852.
Binler basamağında 9, yüzler basamağında 8, 100 dediği için 8, onlar basamağında 50 dediği için 5 ve birler basamağında 2 dediği için 2, 9852. 5423. Binler basamağı 5000 dediği için 5. Yüzler basamağı 400 dediği için 4. Onlar basamağı 20 dediği için 2. Birler basamağı da 3 dediği için 3. 5423. 2058. Binler basamağı 2. Yüzler basamağında sayımız yok. Onlar basamağı 50 dediği için 5. Birler basamağı 8 dediği için 8. 2058 işaretledim. 60.039. Binler basamağı 6. Yüzler basamağında sayı yok. Onlar basamağı 3. Birler basamağı 9. 6039. 1794. Binler basamağında 1000 dediği için 1. Yüzler basamağında 700 dediği için 7. Onlar basamağında 90 dediği için 9 ve birler basamağında 4 dediği için 4. Evet. 4. sınıf matematik 4 basamaklı doğal sayıları bitirdik. 4. sınıftaki değerli çocuklarımız için bir sonraki videomuzda 5 basamaklı doğal sayılara bakacağız. Görüşmek üzere. Umarım anlaşılmıştır. O yıldızladığım ödevi aşağı yorumlar kısmına bekliyorum dinleyen öğrencilerim.